Part iki Tofaş arabası. İşte bu. Bu tam drift arabası ha. Çok drift yaptığı için herkes bunu zor sürüyor. Bir de böyle şey. Böyle nasıl desem uzun ya arkadaşlar. Güzel oluyor. Sizleri çok seviyoruz deyip yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hem de yorumlara yazdığınız için de kalp atarım. Bu araba diğerlerinden bayağı bir hızlı. Bizim evimizin önünde de var bir tane. Buradan bir tane drift çekebilir miyim arkadaşlar? Şimdi şuradan döneyim. Uğra, bir yazı tura, bükerim tüm kolları. Yo yo.
Hayatım versin
İstediğimi,
Zorlama düşerim şeytan
duymasın dinlediğimi. Fırlama, ma, trip atma, trip atma.
Zorlama kadere trip atma. Normale döneceğim hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim şeytan
Duymasın dinlediğimi. Kesin fırlama, trip atma, trip atma, trip atma.
Zorlama kadere
Dönüşün solunayım ben. Drifte, drifte arkadaşlar. Bu araba çok hızlı ve çok şey böyle drift atıyor. Yok olayım ben. Hey.
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Oo. Drift K arkadaşlar geliyor. Abilere selam, çatışmaya devam kardeş. Uy.
Susar
Değmedim.
her yer kurak.
Abilere selam, çatışmaya devam kardeş.
Yanıma uğra.
Kimse beni durduramaz ulan.
Tüm kolları koy koy yeni Bunu da geçeyim iyi bir fark.
Değmedi.
Zoruna gidenin dili kurak. Kapalı kapıya çeneni
Öyle tak, boş ver geri topla.
Derdin derin kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, beni Kızgın güllerin üstüne düşmüş
Ne de olsa biliyorsan dolunayım.
Soldum bir kere geriye dönersem
Yok olayım ben.
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara.
Arkadaşlar part üç birazdan gelecek arkadaşlar. Yani uzun süre de olabilir. Hemen de olabilir arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Koştum firara,
Şuraya da arabayı park edeyim bari.
kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Dursun. Şöyle.